Konuda gerçekten söylenecek çok şey var. Ciddi manada hani kırsalı ağırlıklı olarak işlediğim, gittiğim, gezdiğim, gördüğüm için sizin gittiğiniz, geldiğiniz, gördüğünüz yerler mesela durumu bizzat gördünüz.
Evet, siz de içindesiniz çok.
Daha öncesinde de biliyorsunuz biz anlattığımız yerde doğduk ve büyüdük. Ve halen de gidip geliyoruz. Siz Doğançay'a örnek verdiniz, ben birkaç daha ilave edeyim. Yunus Emre. Bakın Yunus Emre şu an bir mahalle.
Hı hı. Beldeydi değil mi?
Tabii beldeydi. Yani eğer Eskişehir'de bir yer ilçe belde olacaksa burası Yunus Emre olmalı. Bir yer olacaksa, diğer bir tane kontenjan varsa, hiç istisnasız. Mutalıp, Doğançayır, Dinek, Kayakent, Laçin, Bozan, her birinin belediye başkanları vardı.
Tabii tabii. Kırka.
Kırka, yani Kırka'ya, Kırka Seyit Gazi'den.
Ben de şimdi onu söyleyecektim. Yani büyük sanayi kuruluşlarınız var yani orada, yani bir mahalle yapamazsınız orayı.
Seyit Gazi'den daha büyük Kırka.
Evet.
Yani şimdi
Ya köyü de mahalle yapmak yanlış bir şey.
Ya Türkiye'nin en değerli madenin işlendiği yer yani
elbette.
Kırka değil mi?
tabii ki mahalle.
Mahalle oluyor. Ha, köyü mahalle yapmak da yanlış bir şey. Hele ki o beldeleri mahalleye indirmek çok kötü yani.
Evet.
Şimdi Büyükşehir Yasası her zaman söylüyoruz ya, büyükşehir, bütün şehir, bütün zehir yasası gibi birçok defa hepimiz yazdık, çizdik. Ne zaman? 12 Kasım 2002. Hatta hiç unutmuyorum. Geçmişte yazdığım için de biraz baktım dün akşam. Tam da böyle Norveç'te bir 77 kişiyi katleden birisi vardı. Ondan sonra bir idam gündeme geldi. 2011-2012'de idam gündeme geldiği anda bu 12 Kasım dönemlerinde idamdı, şuydu buydu derken tekmeli tokatlı bir meclis oturumunda geçti Büyükşehir Yasası. Net. Yani net. Bakabilir insanlar. Böyle tekmeli tokatlı kavgaların olduğu bir arada kaynadı gitti. Peki ne oldu Büyükşehir Yasası'nda o dönem? 34.434 olan köy sayısı 18.214 köye indi. Ne oldu bunlar? Uçtu mu?
Mahalle oldular, çağdaş oldular.
Mahalle oldular. Yani ben hala yazılarımda ısrarla köy yazmaya devam ediyorum. Hiçbir zaman da değiştirmedim, değiştirmeyeceğim.
Ben de sizinle aynı yoldayım.
Gerçekten öyle. Ya benim nezdimde köy. Çünkü onlar Türk milletinin efendileri. Onlar olmadan Türk milleti olmaz. İnsanlar bir yere dayanıyor ama karar alıcılar masaya dayanıyor. Yani biraz ciddi bakmak lazım. Bu olaylar çok çok ciddi. Yine aynı değişiklikle 1053 belde bahsettiğimiz Mutalıp gibi ya da Doğançayır gibi 1053 tane belde mahalleye dönüştürüldü. Şimdi şu denebilir. 1053 belediye başkanlığından feragat ettik. Eğer gerçekten bu tasarrufsa ben size o birçok kalem gösteririm.
2014'te uygulamaya başlandı. Çok güzel. Peki geçen bu süre zarfında çok ciddi sıkıntılar oldu mu? Yaşandı mı? Hemfikiriz. Yaşandı. Aynı şekilde mahalleye dönüşen köylerin, beldelerin ortak kullanılan malları, meraları, hazineleri satıldı mı? Satıldı. Peki tarımsal üretime bir zarar verdi mi?
Elbette.
Verdi. Peki imar değişikliği vesaire bu tür amaç dışı kullanıma açıldı mı? Açıldı. Konuşuyoruz sürekli.
Her şey yani sağlıktan yoksun kaldılar,
Tabii tabii. Büyük
Yani köy
eğitimden az önce
şehirdir,
hizmetleri gibi bir
örnek verdim.
ilçedir. Bu tür yerlerde tabii tabii.
kurum değil mi vardı?
Belediyeler tarlaları parsel parsel sattı mı?
Aman parsel parsel demeyelim.
Sattı. Yok, parselleyip satıyorlar. Sonrasında aynı şekilde köyler mahalleye dönüşünce eskiden köylerin yapmış olduğu ahırlar, tırnak içerisinde damlar, hayvan barınakları, ufak tefek yapma bunlar zorlaştı mı? Evet. Peki biz şu şikayetleri aldık mı? Büyük şehirler bakabilir zabıtalarda. Köylere gittiğimiz zaman aman efendim koku yapıyor bu nedir? Eskilerin tabiriyle bizim orada çok Mayıs kokar. Şimdi burada söylemeyelim. Onun adı Mayıs'tır. Çok kibarca güzel bir isimdir. Bundan dolayı şikayetler arttı mı? Evet arttı. Örnek veriyorum. Yakın yerlerde, yakın merkez ilçeler, merkez köylerde ya da mahalle diyelim artık. Merkez mahallelerde imkan olan insan, doktorlar, amirler, memurlar, imkan olan insanlar gitti köyün kenarlarına evler yaptı. Lüks lüks evler yaptı. Sabah kalktı tam çayın deminde bir baktı, içini nefesi bir çekti. Oh, burcu burcu Mayıs kokuyor böyle. Ya köy kokuyor yani. Ondan sonra hadi bakalım telefonu kaldırdı. Efendim şunu kaldırın. Örnekleri var. Ben Mihalıçık'ta yaşadığım yerde komşuların birbirine girdiğini biliyorum. Mihalıçık'ta eski belediye başkanlarının damların giderlerine beton döktürdüğünü biliyorum. Beton döktürdüğünü biliyorum ya. Çünkü yasalar çerçevesinde uyacağız ya yasalara.
Evet.
Biz anlamadığım zaten biz uyamayacağımız yasaları niye çıkartıyoruz? Ben her zaman söylüyorum, yasalardan önce kafaların bir değişmesi lazım ya.
Aynen öyle.
Ya zaten
Gerçekten bak, yasaları değiştirmek kolay. Ama bu zihniyet ve bu kafayı değiştirmek lazım. Bugün biz Almanlara imreniyoruz. Japonlara imreniyoruz. Onların bizden hiçbir üstün tarafı yok. Onlar uyabilecekleri yasaları çıkartıyor, koyuyorlar ve disipline uyuyorlar. Tamam, zararın neresinden dönerseniz dönün, kârdır. İl özel idarelerin tamamı büyük şehirlere devredildi. Büyük şehirlerle ilçe belediyeleri oturdu, pazarlıklar yapıldı. Araç parkları, tarlalar, bahçeler, şunlar bunlar 2013 yılının sonunda aylarca bu pazarlıklar yapıldı. İl genel meclis üyeleri vardı. İşte dedik ya, önceden muhtarlarla direkt irtibata geçerlerdi. Örnek veriyorum. Mağlıc'ın Saray köyünde bir köprü yıkıldı. 6 ay köprü yıkık kaldı. Ta ki birisi belediye başkanıyla arası hukuku iyi, onu ikna edip imkanlarını götürdü oraya köprü yaptırana kadar. Eskiden böyle miydi?
Şimdi siz kime nasıl bir yetki verdiğinizin farkında mısınız? Yani bu o köprü yapılması lazım. Neden? Peki Türkiye Cumhuriyeti Devleti bütün şehir yasası ile birlikte kişi başına düşen parayı, payı kendini iç mi etti? Devletin kasasına mı koydu? Hayır. Bunu paylaştırdı. Büyükşehir'e paylaştırdı. Alt belediyelere paylaştırdı. İlçe belediyelerine.
Yani bir tasarruf da yok ortada yani.
Ya bir tasarrufun olmadığını rakamlardan da görebiliyoruz. Şimdi ne yapıyoruz peki? Peki nasıl oldu? İlçe belediye başkanı veya başkanları, Eskişehir özelinde demeyelim, çok alıngan belediye başkanı arkadaşlarımız var ama başka belediyelerde diyelim ki bir yerde bir iş yaptılar köyde yapmaları gereken. Çünkü köy muhtarı, köy ahalisi büyükşehir yasasını bilmiyor ki daha. Ondan sonra hadi bakalım plaketlerle, teşekkür belgeleriyle belediye başkanlarının peşinden koştular. Belediye başkanı da bunu çarşaf çarşaf yayınladı utanmadan, sıkılmadan. Ben dedi buraya çeşme yaptım, ben buraya bilmem şunu yaptım, ben bunun açılışını yaptım. Hani vardı ya Edirne'de bir tane valilik koyunlara bir dört gözlü çeşme yaptırmış. Hatırlar mısınız?
Hatırladım.
10 bin liraya mal edilmiş, bürokrasi 50 bin lira tutmuştu masraf o gün galiba. Öyle bir şey vardı. Açılış için para harcamışlar bayağı. Yani çeşmenin 2-3 katı daha. Biz artık bu hale geldik ya. Peki biz bunları ne oldu? Yani bununla alakalı şu oldu. Belki hepimizin gözünden kaçmış olabilir. Şöyle bir konseyde bir Tarım Bakanı, Sayın Tarım Bakanı'nın da açıklaması var ama 3. Tarım ve Orman Şurası'nda Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir talimatı var. 2019 yılında 21 Kasım'da bir düzenleme talep ediyor ve 16 Ekim 2020'de 2020 tarihli resmi gazetede 7254 sayılı kanun ile mahalleye dönüşen köy ve beldelerle ilgili önemli bir düzenleme yapılmış. Bu bizim gözümüzden kaçtı. Ben açıkçası görmemiştim. Bilmiyorum siz gördünüz mü? Bu düzenleme aslında bunun altyapısını oluşturmuş. Bir yanlıştan ciddi manada dönüştür bu. Çünkü bağıra bağıra köylüler hem resmi rakamlarla biz göçüyoruz ama sağlıklı bir büyüme yaşamıyoruz diyorlar. Hani örnek vermiştik ya biz Kütahya ve Konya bunu işi nasıl yapıyor diye. Ama Kütahya'nın, özür dilerim, Kayseri ve Konya'nın ilçelerine bakın, bir de bizim ilçelerimize bakın, en büyüğü Sivrihisar.
Bizde ilçeler zayıf.
İşte zayıf olduğu için zaten daha ciddi manada etkilendik biz.
29 mahalle ilçelerden daha büyük, kırsal ilçelerden.
Şu an bu konuda hakikaten ciddi manada şey var. Mesela şuydu, şununla da toparla bitirmek istiyorum. Çünkü bu konu o kadar böyle içim acıyarak ama keyifli bir şekilde geçmişte bunları söyledim de demek istemiyorum. Mesela siz ne yapıyorsunuz? Birçok yerel noktada bazı şeyleri direnebiliyorsunuz. Direnebiliyordunuz köyken. Yetkileriniz vardı sizin. Bir tane örnek vereceğim. Örnekleri çoğaltabiliriz. Mağlıç Gürleyik Hidroelektrik Santrali HES 2008 yılında depreşti. Halk bir araya geldi, köylüler bir araya geldi, kamuoyu oluşturuldu. Oraya hidroelektrik santrali yapılmadı. Hatta bir takım yerlerde de Sit alanları ilan edildi. İnanın bu dönem olmuş olsaydı, Büyükşehir yasasıyla olmuş olsaydı şu an orada bir tane hidroelektrik santral olmuştu. Çok net söylüyorum yani. Peki biz bunu nasıl anladık? Not ettim, söyleyeyim. Yani köylüler içtikleri suya saat takılınca anladılar. Peki biz, bakın samimiyetimle söylüyorum. Buradan şuraya gittim, buraya gittim söylemiyorum. 2013 ve 2014 yılında aylarca seçim döneminde de, bakın Kerem Bey, Sedat Bey, aylarca abartmıyorum belki de 100'e yakın köy gezdim. Büyükşehir yasasını anlattım. Bilgisayarı götürdüm. Bazen cep telefonundan, bazen de bunu hiçbir amaç uğruna anlatmadım. Bir beklentim yoktu. Aday da değildim. Böyle bir şey de yoktu. Anlatabiliyor muyum? Büyükşehir yasasını lütfen biraz şey yapalım. Hani toplumsal bir bilinç sağlansın. İnanın bana, örnek veriyorum, bir belediye başkanı, o dönemin iktidar belediye başkanı gidip çay içip kalkıyordu. Biz saatlerce Büyükşehir yasasını anlatıyorduk. Atıyorum <laughs> biz alıyorduk 3 oy, o alıyordu 300 oy. Biz doğruyu anlatamadık, başkaları yalanı anlattı, ikna etti. Büyükşehir yasası böyle bir şey. Ta ki içtikleri suya saat takıldı. Yaptıkları ahıra ruhsat verilmedi. Kullandıkları meralara tel çekildi. Keçiler, koyunlar, kuzular giremedi. Ondan sonra buralar belediyenin malıdır arkadaş, sen ne yapıyorsun denildi köylüye. Köylü şu an hayvanını otlatacak bir mera bulamaz kolay kolay. Bir tane arkadaşım ahır yaptı. Yapıyor, beraber gidip geliyoruz sürekli. Gittiğimizde bakın bir elektrik çekecek köyünün 1 kilometre yanına minimum teklifler aldı 180 bin lira. 180 bin lira elektrik için. Orada yapacağı son derece modern bir şey yapacak yani böyle bir küçük baş hayvancılık yapacak. Şimdi bir ev yapacak 40 yani böyle sütten çırpına çırpına tereyağı yaptı. Görüşmediği insanlar kalmadı. İki dudak arasına bakıyor. Böyle olmaz. Hadi gel köyümüze geri dönelim. Bunu en güzel söyleyen altı dolu Ferdi Tayfur ya. Adamın en azından söylediğinde bir şey var yani. Böyle hani duygulanıyorsun, gel köyümüze geri dönelim filan. E şimdi biz gel köyümüze geri dönelim. Saydığımız şeyler hep bitti. Köyümüze geri nasıl döneceğiz biz? Sağlam bir altyapı olması lazım. Binanın sağlam harçlarla örülmesi lazım. Evet. Ve her şeyden ziyade tekrar tekrar söylüyorum. Biz yasalardan ziyade önce kafaları bir değiştirmemiz lazım.